Bugün yine çok güzel bir şehirdeyiz, Bursa'dayız. Bursa'da Kardeşler Simit Fırını'ndayız. Yanımda işletme sahibi Yakup Bey var. Önce kendisini bir tanıyalım. Yakup Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
81 doğumluyum. Aslen Diyarbakırlıyım ben. 92 yılından beri Bursa'dayım. Okula burada başladım. Ortaokula. 15 yıldır da bilfiil bu mesleği icra ediyoruz.
Peki efendim, bize kuruluş hikayesinden bahsedebilir misiniz?
Kuruluş hikayesi <laughs> biraz garip. Ben okula giderken okuldan kaçardım, simit satardım. Bizim kuruluş hikayemiz buradan geliyor. Şu an burası 15 yıldır faaliyet gösteriyor. 15 yıldır buradayız. Unlu mamullerinin genelini barındırıyoruz. Bütün çeşitlerimiz var. Börekten tutun, kuru pastasından, açmasından, simidinden bütün çeşitlerimiz mevcut. Tatlısından.
Yakup Bey, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyorum. Röportajımı sonlandırmadan önce değerli izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bizleri tercih eden müşterilerimize şimdiden teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ayrıca size de teşekkür ediyoruz bize bu fırsatı verdiğiniz için.